Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli başkan ve temsilcileri, kıymetli misafirlerimiz ve basınımızın değerli temsilcileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepimizin dostu, arkadaşı, abisi, kardeşi Ferdi Zeyrek'in adını yaşatacak olan Ferdi Zeyrek Vakfımızın tanıtım töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kardeşlik sadece aynı kandan gelmek demek değildir. Gerçek kardeşlik, gönüllerin bir araya gelmesi, dostluğun samimiyetle yaşanması, sevinçlerin de acıların da birlikte paylaşılmasıdır. İyi günde birbirinin mutluluğuna ortak olmak, zor günde ise elini bırakmadan yanında durabilmektir. Ferdi Zeyrek de bizlere böylesine güzel bir kardeşlik yaşattı. Kendisi çok iyi bir dost, çok kıymetli bir yol arkadaşı, çevresindeki herkesin gönlünde yer etmiş, insanlığıyla iz bırakmış eşsiz bir değerdi. Bu iz öylesine derindi ki yolu kendisiyle hiç kesişmeyenler dahi gönüllerinde ona özel bir yer verdi. Aramızdan beklenmedik bir veda ile ayrılırken de ardında yeryüzünün en güzel değerlerini bizlere miras olarak bıraktı. Bu vakıf işte bizlere miras bıraktığı o dostluğun, o kardeşliğin ve o paylaşma ruhunun bir yansımasıdır. Vakfımız başta eğitim öğretimine devam eden öğrencilerimizin temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çeken gençlerimizin hayat yolculuklarına bir nebze de olsa katkı sunmayı, geleceğe güvenle hazırlamalarına destek olmayı hedeflemektedir. Biliyoruz ki güçlü bir gelecek eğitimle şekillenir. Ferdi Zeyrek Vakfı olarak toplumumuzun geleceği olan gençlerimize ışık tutmayı yalnızca maddi olarak değil, manevi anlamda da onların yanında olmayı amaçlıyoruz. İnanıyoruz ki onların geleceğe umutla bakabilmesi, toplumumuzun da yarınlara daha güçlü adımlar atmasını sağlayacaktır. Gençlerimiz Ferdi Zeyrek'in miras bıraktığı meşaleyi taşıyarak yarınlarımızı daha aydınlık hale getireceklerdir. Değerli misafirler, bugün bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımıza, Sayın Valimize, değerli milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, siyasi parti temsilcilerimize, emeği geçen tüm dostlarımıza ve bu vakfın kuruluş sürecinde katkı sunan herkese gönülden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.